Yercan, bu kızın ne işi var burada? İzah edeceğim ablacığım, toparlayayım anlatacağım. Ee, bir dakika, bir dakika! E, rica etsem bana da izah edebilir misin Yercancığım? Benim ne işim var burada? Kızım sen ne diyorsun? Aa, senin buraya geldiğine haberin yok mu? Yercan seni bayıltıp mı getirdi? Ee, yok ablacığım, yani gelirken ayıktım da... ...sanırım sonra bayıldım. Yercan ne diyor bu? Ya abla, Ezgi bilmiyor musun ya? Konuşuyor işte, ne dediğini bilmiyor ki. <laughs> Kızım sen nasıl geldin buraya? E, vallahi ablacığım, e, hatırladığım kadarıyla biz Yarcan'la buluştuk. E, o benden özür diledi falan. E, sonra... E, ...yani hani ben dayanamadım. E, onu çok sevdiğim için ona bir şans daha vereyim dedim. Canım ben de seni çok seviyorum. Canım. Devam et. E, sağ ol ablacığım. E, ee, sonra Yarcan ha eve gidelim dedi. Ben de tabii yok yok olmaz nikahtan evvel dedim. E, ee, o ısrar etti. Ben ama yok yok gelmem ben senin odana dedim. Benim için de olmaz zaten. Ben de öyle bir şey müsaade etmem abla. Beni biliyorsun yani. Biliyorum. <laughs> e, ee, sonra da e, ama olmaz. Ben sana bir şey göstereceğim. Çok önemli bir şey göstereceğim dedim. E ee, ben de e, burada göster dedim. Yo burada olmaz. İlla evde göstereceğim dedi. Ben de olmaz dedim filan. Ee, öyle yani. Senin cezanı vermesin. Bir dakika abla, bir dakika. Önce izah edeyim, dinle. Ondan sonra eğer inanmazsan vur, kır, parçala, öldür beni. Ama dinle. Sen de dinle Ezgi. Çünkü bu anlatacaklarım seninle de ilgili. Ama sakın konuşma, lütfen. <laughs> Biliyorsun abla, Ezgi beni terk ettiği gün... ...bedbaht bir hayatın pençesine düşmüştüm adeta. Uyuyamıyordum Ezgi. Uykularım kaçıyordu. Sağa dönüyorum olmuyor, sola dönüyorum olmuyordu. Ve sonra içki. Tabii, içki batağı Ezgi. Sınırsız yerli içki. Gelsin şişeler, gitsin <laughs> şişeler. Lingo lingo şişeler. Ve bir gün, hiç unutmadım bir gün. Yine yatağımdayım, uzanmışım, buhranlardayım, duramıyorum. <laughs> Kalbime bir ilham çaldı. O ilham bana dedi ki, kalk Yercan, kalk. Resme bir yeteneğin var. Otur tuvalinin başına, renk cümbüşün içerisinden sevdiceğini anlatan güzel bir portre yap. Ben de kalktım, <laughs> Onu betimleyen müthiş bir sanatsal çalışmayı oluşturdum. Ve Ezgi'yi çağırma sebebim abla ona bu sanatsal çalışmayı göstermek. İşte kanıtı. Getiriyorum. <laughs> i̇şte abla. Sanatsal çalışmam bu. Bu resim üzerinden zaten anlıyorsun. Fırça darbelerinden bir yercan kıymık resmi oldu. Belli bunun. Natürel bir çalışmam bu benim. Gerçekten de gönül gözü diye bir şey varmış abla. İşte. <laughs> Yalnız Gözleri gerçekten de bana benziyor, değil mi abla? <laughs> Eline sağlık ablacığım. Türk malı ho, Türk malı hey! Baba bana para ver, baba der ne? Arda, Hı? ben kutunun içini gördüm galiba. Hadi ya! Neli çikolata var içinde? Hem sütlü hem acılı. Allah! İnşallah misafirlikte bize bundan verirler ha? Sana... İnşallah. Ha? Ananı çıkmadı mı daha? Çıkmadı. Siz ne yapıyorsunuz bakın burada? O kutuya dokandım mı? O kutuya mı? Bak onlar sayılır <laughs> sakın elinizi sürmeyin öldürürüm Allah'ıma. Öldürürüm Allah'ıma. Duydun mu lan? <laughs> o erkekler kız. yarım saatte bir yukarı mı çekiyor ne yapıyorsun? İndir lan! İndir! Daha aşağı. Şey. O kadar mı oluyor? <laughs> Gebertirim seni abi. <laughs> ee sorun ne oldu kızım? Sonra biraz oturduk falan. Yarcan bana alkollü bir şeyler ikram etti. Ee, ben alkole karşı biraz zayıfım ya ablacığım. Ben yok almayayım dedim. O da aman canım ne olacak bir yudum alıver falan. Hii! Yarcan! Yoksa sen benim içkime ilaç falan atıp beni kötü emellerine mi ettin? Hop hop bir dakika bir dakika. Benden kötü emel çıkmaz kızım. Benim emellerimin hepsi on numara beş yıldız emellerdir. Görcen sen ne yaptın oğlum bu kıza? Söylesene bana. Ya abla sabah sabah tokat manyağı yaptın beni ya. Dinlemiyorsun ki. <laughs> <laughs> Allah sinirlendim. Ay, <laughs> çarpındım tuttu bak libidom şu an sıfır ha yarcan. <laughs> Allah senin cezanı vermesin. Oğlum bir bu kötülük kalmıştı şu kıza yapmadın. <laughs> ben sana evlenmeden olmaz dedim değil mi yarcan? Şurada yazık, ne kaldı? Ne vardı şimdi bekle Baba. Ya kızım sus ya. Abla bak, bak düşündüğün gibi değil. Bak izah edeyim sana. Ya ne oluyor? Yeter ya. Bağırmayın. Ayıptık ya. Enişte sen yukarıya çık. Biz birazdan geleceğiz. Bir şey konuşuyoruz. Zaten burası çok kalabalık oldu. Haydi. Bir dakika. Ne oldu? Bu kızım burada ne işi var? Kızım niye ağlıyorsun sen? Ya enişte beni görmeye geldi. Ziyarete geldi. Çok duygulandı. Canım benim. Kızım niye ağlıyorsun? Erman, Yercan Ezgi'yi odasına atmış. İçki içirip bayıltmış. Ben sonrasını düşünmek istemiyorum. Çık kötü durumdayım şu an. Bu, bu da benim yatağım. Ha buraya, buraya atıyorlar. Ne atıyorlar? Hem de benim evimde. Ya yok öyle bir şey enişte, ne yapıyorsun abla ya? Ablan yalan mı söylüyor lan? Ablan yalan mı söylüyor lan? Seni alnım... Lan bu abla! Seni öldürürüm lan! Sen de abini tanımadın lan! Çık git lan bu! git lan! Çık git seni öldürürüm! Bak tutamıyorum, öldürürüm seni! Evimi cunuk yaptı! Evimi cunuk yaptı! Çık git lan bu evden! Akşama kadar cunuk geziyor bu evde! Yeter lan! Bereketi gitti lan! Elli kere dedim! sana bir kafa atarım, sıkma vururum, öldürürüm bak seni! Çık git bu evden! Çık git! Enişte çok kırıcı konuşuyorsun ama nişanlımın yanında ayıp oluyor ya! Sen ayıbı daha görmedin oğlum! Ablanla nişanlım gitsin, seninle o zaman konuşacağız. Ayıp neymiş, neymiş gösterecek sana Erman abin. Erman, Erman lütfen şiddetle hiçbir şey çözemeyiz. Lütfen seni... Konuş be, düzgün konuş lan. Şiddet, middet, ne konuşuyor? Ben çözerim, ben çözerim. Duydun mu beni? Benim adam Erman, Erman'la listeni tanıyacaksın. Ağzını burnunu kırarım senin ha. Ya enişte bir dakika ya, ortada o kadar abartılacak bir şey yok ki. Ayaklarına bir vururum, bir kafa atarım, öldürürüm bak seni. Direkt kafa atarım bak ha. Çok yorulmuş, çok iyi çok yorulmuş! Ağzı çıkmıyor hadi, ağzı çıkmıyor kız. Bir Kankası. dakika ya, bir dakika, bir dakika durun, durun, dinleyin ya! Sen Anlatı kimsin lan bizi durduruyor mu evde? Dur enişte anlatacağım ya, susun, özellikle sen hiç konuşma! Benim Ezgi'yle sizin düşündüğünüz gibi bir münasebetim olmadı... ...biz yattık uyuduk sadece, zaten arada yastık vardı. Ay, doğru mu söylüyorsun aşkım? <laughs> Tabii kızım, sen uyandığında üstünde elbiselerin yok muydu? Vardı. Sen geldiğinde nasıl durumdalardı bunlar? Normal. Enişte dinle. Bu bir yudum bira içti, ondan sonra sızdı zaten. Ben de o halde Ezgi'yi göndermek istemediğim için uyusun kız, sabah toparlanır, öyle gider diye düşündüm. Uyuttum onu. Kötü bir şey mi yaptım? İnsanlık yaptık, bu mu yani sonucu? Allah belanı vermesin seni. Alkol mü alıyorsun oğlum bu evde? Alkol mü mu... alıyorsun oğlum bu evde? Kendine gel, kendine. Ayakların kırarım bak. Erman! Erman! insanlık yapmış çocuk. İnsanlık yapmış lütfen çok yanlış hareketler bunlar. Yarcan. benim mükemmel kardeşim. Bırak ablayı bırak Allah aşkına. Sabahtan beri beni tokat manyağı yaptınız ya. Sen oradan vuruyorsun eniştem elinde kalasla nişanlımın karşısında. Çok ayıp ya boşaltın bu olayı. Ayıp değil be, affet beni sevgilim tamam mı? Sen niye bunu ayılıyorsun hem eline? Koymayın kızım eve koymayın eve. Şunu ben bir ağız dövmeyeceğim mi ya? <laughs> Hadi. Hemen oduna nasıl Ne yapayım? Sen de çıkıp beni yalnız bırak. Biraz bu olaylar üzerine düşüneceğim, çıkın. Hadi sen de. Hadi. <gülüyor> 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 Ağzımı burnumu dağıtacaktı adam ya.